Senaryo serimizin başında bahsettiğimiz gibi senaryoyu diğer türlerden ayıran en önemli özelliği onun teknik bir metin olmasıydı. Senaryolar anlatıların görsel bir dile aktarımını kolaylaştırırlar. Sahneler, hareketler, diyaloglar, geçişler, görsel dile ait ne varsa senaryonun içerisinde mevcuttur. Bu videoda teknik bir metin olan senaryoyu yine teknik olarak inceleyeceğiz. Senaryoyu form olarak ele alırsak bununla ilgili belirli formatlar oluşmuş. Bu formatların en yaygın kullanılanları Fransız ve Amerikan formatları.
Fransız formatında aksiyonlar sol, diyaloglar sağ taraftadır. Amerikan formatında ise aksiyon düz bir metin halinde, diyaloglar da orta kısımda yer almaktadır.
Senaryoyu bu formatların hangisiyle yazarsak yazalım fark etmiyor. Dediğimiz gibi senaryo teknik bir metin ve anlatıyı görsele aktarmak için kullanılıyoruz. Burada bana göre daha kullanışlı olan Fransız formatı üzerinden gideceğiz. Ama kısaltmaları vesaire bunun gibi bilgiler iki format için de geçerli.
Senaryo yazı formatı Courier New ya da alıştığımız bir format olabilir. 12 punto buna uygundur. Satır boşlukları 0 olması gerekir. Senaryoda ilk yazacağımız şey sahne başlıkları. Sahne başlıklarını yazarken bir dedikten sonra mekanı yazıyoruz. Mesela Tufan'ın evi. Evin içinde bulunan bir yer sahne açısından önemliyse Tufan'ın evi yazdıktan sonra virgül koyup salon ya da mutfak yazıyoruz. Ya da sahne hangi yerde geçiyorsa ve o yer önem arz ediyorsa orayı yazıyoruz. Daha sonra ise mekan kapalı bir yer olduğu için iç yazıyoruz. Açık bir yer olsaydı dış yazacaktık. İç yazdıktan sonra ise sahnenin gece mi gündüz mü geçtiğini belli etmemiz lazım. Gece veya gündüz şeklinde yazılır. Sahne başlığının altı çizili ve kalın olması gerekir. Bu önemini vurgular. Fransız formatında avantajlı olan kısım şudur. Sahnenin başında sahne 1 ibaresi yerine 1 ile başlar. Sahne 1 yazmak yerine sahneyi sadece 1 ile başlatmanın avantajı yönetmen ve ekibine direkt sahne numarasını görmesini sağlamaktır. Sahne başlığımızı yazdıktan sonra sol kısımda aksiyonu ve betimleyici tretman kısmını yazıyoruz. Tufan kameranın karşısına geçmiş ve bir şeyler anlatmaktadır. Bu bir video çekimidir. Tufan heyecan içinde konuşmaktadır. Tretman kısmı sol taraftan sayfanın ortasına kadar devam eder. Diyalog ise tretman kısmının bittiği hizada başlar. Diyalog yazmadan önce konuşacak kişinin ismi büyük harfle yazıldıktan sonra iki nokta üst üste koyulur. Diyalog yazılabilir. Ya da isim yazıldıktan sonra alta geçilir, bir konuşma çizgisi atılır ve diyalog yazılır. Böylece karakterle konuşacağı şey ayrılmış olur.
Basit bir şekilde bu formu öğrendikten sonra aslında senaryoyu teknik olarak yazılış biçimi olarak öğrenmiş oluyoruz. Şimdi birazcık daha ayrıntıya girelim.
Oyuncuyu ilgilendiren bazı küçük aksiyonlar sol tarafa yazmak yerine parantez içinde geçirilebilir. Örneğin diyalog çizgisi çekildikten sonra hareketin ruh halini ya da anlık aksiyonu belirten bir şey yazılabilir. Heyecanlıdır.
Aksiyon ve diyaloglar dışında ise sahne geçişleri sağ alt tarafta parantez içinde yazılır.
Bu geçişler olarak bahsettiğimiz şeyler aslında kurgu yaparken kullanılan geçişler. Yani bir kurgucunun bilmesi gereken geçişler. Ama bir senaristin bunları bilmesi aslında dramatik yapıya, yani senaryonun daha iyi anlaşılmasına katkı sağlayacak şeyler. Bu geçişlerden bir veya ikisini genel anlamda biliniyor. Ama bazıları bilinmiyor senaristler tarafından ya da yazanlar tarafından kullanılmıyor, tercih edilmiyor. Bu geçişleri görüntü dilindeki noktalar, virgüller, noktalı virgüller olarak düşünebilirsiniz. Görüntü dilindeki noktalama işaretleri kurgusal geçişlerdir.
Kesme.
Kesme sahne geçişi olabileceği gibi bir sahnede birden fazla da tekrarlanabilir. Bir görüntüden diğer görüntüye keskin bir biçimde geçiştir. Bu geçiş, bu geçiş gibi.
Flashback.
Kesmeden sonra kullanılan en yaygın geçiş biçimlerinden biridir. Bu geçiş aslında anlatının biçimini de etkiler. Çünkü bu anlatının içerisinde geri dönüş anlamına gelir. Bu zamansal bir dönüştür ve anlatıya farklı bir içerik kazandırmaya çalışır. Bir karakterin rüya görmesi de flashback'in içerisine dahil edebilir.
Flash forward.
İleriye doğru bir dönüştür. Tek başına kullanılabildiği gibi flashback'in ardından da kullanılabilir. Yani flashback'te bir sahneye gittiniz, geçmişe gittiniz. Sonra tekrar aynı yere dönmek için flash forward yaptınız ve tekrar geri geldiniz. Kısacası ileriye doğru bir geçiş olarak kullanılmaktadır.
Zincirleme.
Zincirleme iki sahnenin birbiriyle bağlanmasıyla gerçekleşen bir geçiş biçimidir. Genellikle zamansal bir ilerlemeyi bize aktarmak için kullanılır. Zincirlemede iç içe geçen sahneler biri siliniyorken diğeri belirginleşmeye başlar ve böylece zamansal bir geçiş bize aktarılmaya çalışılır.
Kararma ve açılma.
Filmlerin başlangıcında ve sonunda gördüğümüz bir geçiş biçimidir. Görüntünün karanlıktan yavaş bir şekilde açılması veya yavaş bir şekilde kapanmasıdır.
Bulanıklaşma ve netleşme.
Bir sahnenin netleşmesi diğer sahnenin bulanıklaşmasıyla oluşan bir geçiştir. Farklı anlamları olabilir. Zamansal bir atlama olduğu gibi psikolojik bir anlamla yaratmak için de kullanılan geçiş biçimidir.
Bindirme.
Zincirlemede olduğu gibi bir görüntüden diğer görüntüye geçiştir. Zincirlemeden farkı ise iki görüntünün de aynı anda belirli bir süre sahnede kalmasıdır.
Donma.
Sahnenin veya filmin sonunda görüntünün donmasıdır. Aslında Yeşilçam filmlerinde bunu görürüz. Genellikle görüntü donar ve son yazısı gelir. Donma geçişi son hissiyatını, sonluk hissiyatını vermek için kullanılabileceği gibi başka anlamlarda da kullanılabilir.
İris.
Genellikle çok fazla kullanılmayan eski Hollywood filmlerinde görüntünün yuvarlak bir şekilde açılması veya yuvarlak bir şekilde kapanması şeklinde kullanılan bir geçiş biçimidir. Burada bahsettiğimiz geçiş biçimleri aslında yaygın bir şekilde bugüne kadar kullanılan geçiş biçimleridir. Teknolojinin gelişmesiyle ya da önceden kullanılan farklı anlamlar yaratmak için efektle birlikte kullanılan geçiş biçimleri de vardır. Farklı bir renkle geçiş, ekranı bölmek gibi geçiş biçimleri de vardır. Bunun gibi geçiş biçimleri de yazılabilir ve parantez içine dahil edilebilir.
Diğer bir bilgi ise son yazısıdır.
Senaryo bitiminde senaryonun orta kısmında ortaya yazılır.
Parantez içindeki geçişlerin dışında bir de diyaloğun içerisindeki parantez işleri var. Daha önce bahsettiğim oyuncunun duygusunu belirten parantez içi değil. Sözünü ettiğim sahne içindeki diyaloğun veya monoloğun sahne içerisinde nasıl şekilde seslendirileceğini belirten parantez işleridir.
Mesela eğer diyalog kuran karakterin sesi duyuluyor ve kendisi sahnede yoksa GD yazılır. Bu görüntü dışı anlamına gelmektedir. Eğer görüntüde sahnede olmayan bir kişi varsa ve üst bakışta bir ses duyuyorsak GÜ yazılır. Görüntü üzerine anlamına gelmektedir.
Tüm bunların hepsi senaryonun anlaşılırlığını arttırmak için vardır. Görüntüye hizmet eden senaryoyu iyi bir şekilde okumamız gerekir ve görüntüyü o şekilde değerlendirmemiz gerekir. Bunun için bir örnek verebilirim.
Bir sahnede telefon konuşması var ise birinci sahne yazıldıktan sonra ara sahne yazılır, diyalog serisi tekrar edilir. Sahne numarası da ona göre iki rakamlı bir şekilde yazılabilir. Eğer bir tarih, bir mekan ekranda bir yazı olarak belirtilmek isteniyorsa senaryoda bir süper başlık atılır ve bunun ekranda bir yazı olacağı kurgu yapan kişiye bildirilmiş olur. Senaryoda bir ritim olması gerekir. Bir görüntü uzun süre gösterilecekse ona göre boşluk bırakılmalıdır. Görüntü daha uzun süre ekranda kalacaksa daha çok boşluk bırakmaktan çekinmeyin.
Senaryo her şekilde satır boşluklarıyla bile görüntüye hizmet eder. Senaryo teknik bir metin olduğu için dakika hesabını da bu boşluklardan faydalanarak yapabiliriz. Bir sayfayı 1 dakika ya da 1,5 dakika olarak düşünelim ve ona göre tasarlayalım. Bu boşluk mantığını da aslında bu şekilde anlayabiliriz. Bu videoda size senaryoyu teknik bir biçimde anlatmaya çalıştım. Size yardımcı olabileceğini düşündüğüm hazır Word sayfasını, yani senaryo formatını aşağıdaki linke bırakacağım. Bu sayfa boş bir Word sayfası ama teknik olarak nasıl bunu kullanacağınızı anlatacağım şimdi.
Benim yapmış olduğum senaryo hazır şablonunda sahne başlıkları size büyük harfler, çizgi çekilerek ve 12 punto olacak şekilde ayarlanır. Stile tıkladığınızda başlığımız otomatik bir şekilde numaralanmış olur ve istediğimiz şekle gelir. Boşluklar, aksiyon ve diyalogların nerede başladığı ve nerede olacağına karar verişinize göre stillerde yerini alacak ve kolaylık sağlayacaktır. Sahne geçişleri için bile otomatik bir stil mevcuttur.
Size katkı sunacağını düşünüyorum. Teknik anlamda bir format paylaştım. Örnek bir senaryo da paylaşabilirdim ama bu size öğretmek olmazdı. Onun yerine öğrenmenizi sağlayıcı bir Word metni paylaşıyorum. Bu metinde hazır şablonlar var. Bu şablonun üzerinden giderek benim ne şekilde boşluklar bıraktığımı ve senaryo formatını ne şekilde hazırladığımı görebilirsiniz. Bu videoda teknik bilgilerimizi arttırmaya çalıştık. Görüşmek üzere.